Park da buraya doğru devam ediyor ha. Bak. Oo, içine girilir mi balkona? Motorla. Yok. Girmeyek, boşver. Şurada ana şeyden gidelim. Ana caddeden. Oo. Rampa, rampa. Belediye evleri. <laughs> Lan belediye evleri bitirdik ya. Çok geniş bir kapsamlı bir video oldu ha. Burada okuldu, değil mi?
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin.
Ulan burada tam bir köy yolu la. Bu da rampa bak. Lan ne biçim belediye evleri böyle demek ki. Dağlık bir mahalle. İstanbul gibi oldu bura. Ankara gibi oldu. Adana'nın Ankara'sı. <laughs> Adana'nın Ankara mahallesi arkadaşlar. Ha, şimdi belediye evleri ana caddesine geldik. Yollar da düzgün görünüyor. Orada araba yok. Sağdan gelen yok. İyi. Ve belediye evlerinin ana caddesi bu. Evet bu. Kesin bu. Evet aynen. Belediye evleri uzun oldu. Biraz kısaltır mıyız acaba bilmiyorum da. Şurayı bir türlü yaptı. Şu bölüm gözük. Bu burada bir polis evleri değil mi bura? Polis lojmanları. Burada bir olaylar oluyordu. Bildiğim, duyduğum kadarıyla olmuştu. Neyse buraya girmeyek ya, boş ver. Şurada şöyle gidelim biz. Ama kalktı herhalde bunlar ya. Evet, polis şeyler buradan kalktı bildiğim kadarıyla. Girmeyek oraya. Lan derler, bu arka tarafta ne geziyorsun sen? Polis evlerinin arkasında derler. Polis lojmanları, evet evet. Polis lojmanı burası. Ama bu sanki depremde biraz sarsılmış gibi burası. Şu camiyi de mesela, bu cami ne cami? Ne cami, ne cami, ne cami, ne cami? Mehmet Baysal Hoca Camii.
Burada iki tane tır var. Makinsa'nın tırı. Oo, belediye otobüsü buradan gidiyor. Ha, onun yolu bura demek ki. Belediye evleri. Oğlum belediye evleri çok geniş la. Burayı yenilemeniz lazım. Yeni mahalle atları takmanız lazım. Arkadaşlar. Bu inşaatın yerinden geçmek de tehlikeli aslında. Fazla gitmeyek ya. Şu şeyimize devam edelim, turumuza. Ne kadar çok konuşuyorum değil mi? Burada bir kebapçı var. Kebapçı. Bu evler ne olmuş bunlara lan? Burada evler varmış sanki. Yıkılmış mı?
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin.
Böyle bir cadde gidiyor işte arkadaşlar. Sağ taraf orman. Ormana gidiyor. Şu ana cadde şurası. Şu sağ taraf. Lan neredeydi? Burada bir ana cadde vardı. Öbür tarafta mı kaldık? Ki. Şu ev terk edilmiş mi lan? Sanki kimse oturmuyor gibi. Orada da bir şey yok. Şura o zaman. Ha şura o zaman. Şura şöyle arkadaşlar. Şöyle buradan bir görüntü alayım. Aşağıki bulvara inebilir miyiz? İnemem. İnemeyiz herhalde. Çünkü belediye evlerinden geçeceğiz. Eski belediye evlerinden geçeceğiz. Eski yerleşimden geçeceğiz. Onun için aşağı inemeyiz. İçini turlamamız lazım. Otobüs buraya geldi. Bak oradaki otobüs. Oradan dolandı, bu taraftan geldi. Ana cadde bura diye herhalde.
Aa, o arabaya bak. Ne bu? RKS. Güzel ha, bu yol güzelmiş. Ana cadde. Binalar eski işte. Aa, aşağıda ekmek fabrikası var. Sağ tarafta. Çalışıyor mu ki? Duman falan çıkmıyor ama. Bir şey yok gibi. Pek çalışmıyor gibi. Faytoncu diyor. Burada faytoncu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aşağıda da bir yol var. Sağ tarafta. Otobüslere gidiyor. Sağdan mı gidecek, soldan mı gidecek? Bence soldan gidecek. Evet, bildiğim soldan gitti. Cami var burada. Belediye evleri 130 sokak. Vay, 130'a kadar düştük la. Eski mahalle belli. Şu aşağıyı bir turlayayım geleyim. Sonra geri yukarı geri çıkayım. Burada bir sokak vardı. Nereye gitti o sokak? Şura mı? Yok oğlum yok. Nereye gittim lan sokak? Şurada da var bak orman. Bu ormanı kullanıyorlar mı ki la? Ne olarak kullanıyorlar? Yani burada güzel park olur ama boş. Evet. Dur la, şurası güzel gibi. Oraya çıkak da ormana gidelim. Şu ormana bir çıkak gelek. Oo, bayağı güzel la. Buralar iyiymiş. Bu yol nereye gidiyor la? Belediye evlerinin içinde bu yol nereye gidiyor la? Sen bu yolu nasıl görmezsin? Yıllardır Adana'da yaşıyorum, yağmur yağacak. <laughs> Aa bak. Belediye evlerinden geliyor gene yukarıdan sağdan geliyor. Bu tarafa gidiyor şuraya. Bu ne? Buraya ne yapmışlar böyle?
Bu demir ne buradaki ki? Ne yapmaya çalışıyorsunuz dayı? Ya işinizi bilmiyorsunuz ya siz. Belediye. Bu orman neyin nesi arkadaş? Niye burayı değerlendirmiyorsunuz? Adana'da kaç tane böyle orman var? Var birkaç tane daha bildiğim kadarıyla. Bak şuradan gidelim bakalım. Bak, bak şimdi bu nereye çıkıyor bu yol? Motor çıkar mı acaba? Bir de o var. Bak bir tane motorlu daha geliyor. Uuu. Lan. Lan döverim sizi belediye. Buraya bir tane yol mu yaptınız buraya? Hani başka bir şey yok lan burada. La bizim köyün yolu burası la. Kendimi köyde hissettim la. Çıkayım geri ineyim. Orada işimiz yok. Aa şeye çıktı. Bak bak gördün mü? Lan Allah sizi kahretmesin değil mi? Bak güzel ama yol yaptığınız da iyi olmuş. <laughs> Çoktan iyidir. <laughs> Allah sizi kahretmesin. Olmaz. Olmaz kardeş. Ama bence geliyor, hafta sonu giriyorlar buralara belli. Baksana hep şey dolu. Ay kötü oldu. Bayağı rampa. Rampa, rampa. Belediye elinden devam. Neyse. Bu size bonus olsun arkadaşlar. Burada belediye evleri. Bonusla alakası yok. Sonuçta. Hepsi belediye evleri. Belediye evlerinden artık dönüşümüze başlayabiliriz arkadaşlar. Saat 3'ü 3 geçiyor. Kötü ya. Pat küt pat küt.
Bu caddeye bak. Bu caddeye niye asfalt yapmadın? He? Kim yapacak buraya asfaltı? Zeydan yapmayacak mı? Bu cadde ben bayağıdır böyle la. Hiç buraya bakmamış Zeydan. Belediye evlerine hiç bakmamışsın la. Şuna bak. Şurayı bir yapsana. Sana oy vermiyorlar diye mi yapmıyor? Baksana yolun haline bak. Harita harita. Bu da muhtar adayı herhalde. Hangisi muhtar? Sizin yolunuzu yapmıyor oğlum. Vermeyin lan buna oy. Belediye evleri sakinleri. Zeydan oy vermeyin. Yapmıyor bak, yolunuzu yapmamış. Şuraya bak. Yıllardır böyle bu yollar. Üvey evlat mı lan bunlar? Her tarafın yolunu asfalt yapıyorsun. Bunlarınkini yapmıyorsun. Belediye evleri çok geniş bir yer. Daha da geniş. Bak sağ taraf, sol taraf. Buralara hiç girmedik mesela. Of, her mahalle, her mahalle nereden bakalım bir saat, belki de 1,5 saatlik video şey yapar. Yazar. Bak burayı yapmışım. Ha, bundan sonra şey, ama belediye evleri yok. Var. Ha bu. Ya buraya yeni kavşak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada durak yapmışlar. Durak belediye otobüsüne. Geniş bir durak. Çimler yeşermiş. Bunlar hep sonradan serpme çimlerdi. Serpme. Yolda otobana gidiyor. Ankara, Mersin, Tarsus, Adana diye yazıyor işte. Hava soğudu. Eve gitme zamanı.
Bak şöyle biz sağdan gidelim. Şöyle sağdan. Şeyin sağından gidelim. Ne işin var senin buralarda oğlum? Sen giremezsin. Ben girerim lan buraya.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin.